Evine girdi. Nurullah Yalçın ve Buse Hasyılmaz çiftinin nikah şahidi ise Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli'nin eşi Ahu Pakdemirli oldu.
Köpek geliyor, köpeği görmüş. Köpeği görmüş. Ölümle hayat arasında dokuz buçuk saat geçirmiş, enkaz altında yaşam mücadelesi vermişti. otuz Ekim iki bin yirmide meydana gelen İzmir depreminde Türkiye'ye umut olan Buse Hasyılmaz, Nurullah Yalçın'la dünya evine girdi. Hasyılmaz, İzmir depreminde mucize kurtuluşların simge isimlerinden biri olmuştu. Göçük altındayken Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli ile yaptığı telefon konuşması hafızalara kazınmıştı.
Tamam Buse, çok güzel bir fikir bu. Köpekleri salacağız, sen de kedi sesi çıkartacaksın.
Çiftin nikah şahitliğini Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli'nin eşi Ahu Pakdemirli yaptı.
Yuvayı dişi kuş yapıyor, o yüzden Buse'ye veriyoruz.
Çok mutlu olduğunu belirten Buse Hasyılmaz, Bakan Pakdemirli'ye teşekkür etti.
Teşekkür ediyorum. Hani hayat borçluyum ona. Minnettarlarımı duyuyorum sadece.
O yüzden tekrar ediyorum bakanlığım.